BOP'tan Büyük İsrail'e adım adım işlenen büyük plan. İsrail'in Filistin'i yok etme savaşı devam ederken, Haniye'nin İran'da Başkanlık Sarayı'na yakın bir noktada İsrail suikastı ile öldürülmesinin ardından gözler şimdi olası bir İsrail-İran savaşına dönme noktasında. Bütün dünya kilitlenmiş onu bekliyor. Oysa her şey adım adım bir dantel gibi işleniyor. Ortadoğu savaşlarının amacı neydi? Yoksa sadece petrol mü? Elbette hayır. Aynı zamanda Büyük İsrail'in kurulma planıydı. Hatırlayın ne oldu? 11 Eylül ile başlayan İslamofobi hareketi sonrasında gelişen olayları hatırlayalım. Arap Baharı ile başlayan Suriye ve Irak'ın işgali ile devam eden süreçte aslında en büyük hedef İran ve Türkiye'ydi. Sıranın İran'a geldiği düşünülüyor şu anda. Dolayısıyla Filistin-İsrail savaşı tam bir fırsat bunlar için. Artık İran'ı devreye alabilirlerdi. Öyle de yapıyorlar. Öyle bir fırsat beklediler ve süreci öyle yönettiler ki Haniye'yi tam da İran'ın kalbinde, Tahran'da Başkanlık Sarayı'nın çok yakınlarında öldürdüler. Burada dünyaya karşı şu algıyı yarattılar. İran misafirini koruyamadı. Bu doğal olarak içeride intikam naralarının yükselmesine yol açacak, İran'ı da agresif davranmaya itecekti. Doğal olarak bundan sonraki hamle İran'dan gelecekti. Eğer bu başarılırsa dünyanın bakış açısı İran İsrail'e saldırdı olacak ve doğal bir süreçte Amerika suçlanamayacak, Amerika ve İsrail İran'ı vurmaya başlayacaklardı. İş nükleere döner mi bilemeyiz ama olası böyle bir savaşın sonuçlarının dünyayı yakacağı aşikardır. Bakalım bekledikleri gibi olacak mı? Yoksa Amerika ilk hamleyi başlatıp İran nükleer silahlarla saldıracaktı. Biz erken müdahale ettik benzeri bir söylem geliştirecekler belki de. Sonra ne olacak derseniz ortalık süt liman olduğunda muhtemelen devreye Türkiye planını alacaklar. Çünkü gördüğümüz kadarıyla Amerika, Yunanistan DDH'dan başlayarak Adalar Denizi yani Ege'deki irili ufaklı adalar ile Doğu Akdeniz'de Kıbrıs Rum kesiminde sınırlarımızın hemen dibinde Suriye'de PKK ile ortak büyük bir savaş lojistiği ve PKK'lı teröristlerden oluşan bir savaş ordusunu tesisat ve eğitimlerle hazırlamış durumdadırlar.
İşte tüm bu hazırlıklar bugünler için, bölgenin en güçlüsü Türkiye ve İran için yapılmıştır. Amerika'nın amacı bölgede kendi sözünü dinleteceği bir Kürt devleti ve Büyük İsrail devletini hayata geçirmektir. İşin neredeyse sonuna geldiler ama en zor, en çetin ana geldiler. Yine söylüyorum, sonu nasıl biter bilemeyiz. Ama şunu söyleyebilirim. Amerika, İsrail, İran ve Türkiye'nin dahil olacağı bir Orta Doğu Savaşı'nda kazanan olmayacaktır. Muhtemelen 3. Dünya Savaşı başlayacaktır.